Tamamdır. Şimdi bu iksiri içmem gerekiyor sadece ama bu çok tehlikeli olabilir. Ha bu arada arkadaşlar yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar <clears throat> bugün bu iksiri ürettim arkadaşlar. Bu iksirin adı hız iksiri. <clears throat> Bu iksiri içince hızlanıyorsunuz. Yani süratleniyorsunuz ve <clears throat> şu anda %20 olabilecek şekilde geliştirdim ama 8 dakika etkinliğinde yapabildim yani bu hız iksirini arkadaşlar. Bu hız iksiri gerçekten güzel bir iksir ve o kadar da riskli bir iksir. Kötü kişilerin eline geçerse yani ne olacağını tahmin bile etmek istemiyorum. Şimdi ben bunu birazcık çoğaltayım. Şöyle. Mesela tamam. Bir tane alayım. <clears throat> Sizlere gösteriyorum hemen. Gördüğünüz gibi şu an biraz daha hızlandım. Şu anda %20 hız arkadaşlar. Ama yani birini yakalamak için bayağı iyi bir hız yani. Bunu biraz daha geliştirmeyi düşünüyorum bu hız iksirinde arkadaşlar. Bunların ne işi var ya? Ama gördüğünüz gibi yine normalden çok daha hızlı koşuyorum. Mesela şuradan şuraya ne kadar zamanda gideceğim? 1, 2, 3, 4, 4, 4, 3,5, 3.55 saniye gibi bir civarda gittim. Yani 4 olmaya yakın bir seviyede. Bunu zaten biliyorsunuzdur da. Bu iksiri şu an çoğalttım ama inşallah yanlış kişilerin eline geçmez. Yani çünkü geçerse çok tehlikeli olacağını biliyorum. Bu sandık da havada kaldı ya. Neyse. Blokları kırmada hızlandırıyor mu? Yok sanırım. Hafif varsa da hafif hani. Ama mesela normalden hızlı koşabiliyorsunuz. O garanti. Normalden hızlı koşacağınız kesin de. Ama eğer ki bu yanlış kişinin eline geçerse bunu geliştirebilir arkadaşlar. Çünkü bunun negatif bir tarafı var. Yani bunun bir diğer bir yüzü daha var. O yüzde arkadaşlar, o yüzde neyse tehlikeli olduğu için hiç söylemek istemiyorum ben. Arkadaşlar bu arada <laughs> geçen videodaki çıkan sorunu ben anladım. Mod hata vermiş garip bir şekilde. Yani birisi yazdığım moddaki kod, yani birisi kodladığım modun kodlarını değiştirmiş. Yani yaptığım modun kodlarını değiştirmiş. Nasıl olduysa artık ben de bilmiyorum. 5 dakika bir de 8 dakika olması da ayrı ayrı bir avantaj yani. Mesela şöyle başka bir bloktan bloğa atlayabiliyor. Yani 5 blok atlayabiliyor muyuz? Şuraya atlamam lazım. Bakın.
Şöyle şuraya atlayabilirsem gerçekten hızlanmışım demektir. Hop. Oh. 5 blok atladım. 1, 2, 3, 4, 5 blok atladım. Dur bir daha deneyeyim. Şöyle bir hop. Hop. Ama burası şey olduğundan. Şurayı bir kırıp deneyeyim. Bakın şimdi. Hop. Yok öyle olmuyor da. Hop. Yok öyle çok fazla olmuyor ama hızlandırı. Peki şöyle bir şey denesem. Mavi buz. Şu araya şöyle mavi buz. Bunun üstüne de bir blok yerleştirsem. Şöyle. Ama biraz daha açık alan olması lazım. O yüzden burayı açıyorum. Bakalım ne kadar blok ileri gidebiliyorum. Şöyle. Hop. Zıplayamadım. Şöyle. Hoppa. Oh. Hangi bloktayım? Ben şu bloktayım. Şu blok kadar atladım. Yani arada kaç blok var? Şuradan başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 blok uzunluğunda atlamış oluyorum teknik olarak. Yani mavi buzları da sayıyorum. Oo, 12'yi geçebilir miyiz? Hadi 12'yi geçmeyi deniyorum. Hop! Geçemedim. Biraz daha hızlanabilirsem olur aslında bak. Bir tık daha geriden yapsam aslında çok güzel olacak. Tamam. Hop! <gasps> Geçtim. Ama düşerek de olsa geçtim sonuçta yani. Bakın bir daha deniyorum. Hadi hadi. Hop! Olmadı. Ama gerçekten şu an gördüğünüz gibi güzel bir iksir. Şu bu bloklar da boşa gitmesin. Şu boşlukları kapatalım. Zaten bu boşlukların neden olduğunu hiç anlatmayayım. Çünkü sinirim bozuluyor hatırladıkça. Neyse. Şöyle gel bakalım. Gelmedi aslında ama neyse. Şöyle şuraları yapayım. Tamam. Şöyle, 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 şöyle. Okey. Tamam. Of. Fena acıdım. Şu elmas bloğunu bir alalım. Evet. Bu elmaslarla iksiri biraz daha geliştirebilirim. Şimdi iksir nerede? İksirler neredeydi? Şurada. Evet. Bana bir örs lazım. Örs. İşte burada. Hasarlı örs. Deney için.
Bunu buraya koysak. Bunu buraya koysak. Birleştirince bir şey yapabiliyor muyum acaba? Dur. Bu iksire büyü basmayı deneyeceğim. Büyü basmayı büyü basılıyor olması lazım. Çevik gizlilik 3 basmak istiyorum. Aman yanlış yere koyuyorum ya. Tamam. İksire sanırım basılmıyormuş. Başka bir eşyaya basılıyor mu çevik gizlilik? Yok. Yani. Tamam. Peki dur, kırılmazlık büyüsü basabiliyor muyum? Artık bunu da basmam lazım yani. Dur, siz değil ama senle sen. Neden? Acaba yeni sürümde bunu düzelttiler mi? Normalde büyü basılabiliyordu eskiden bu tarz şeylere. Bu tarz şeylere önceden basılabiliyordu ama demek ki değiştirmişler. Şu kitabı da buraya koyalım. Şöyle burada kalsın. Bu kitabı da boşuna mı yaptık ya? Bir tane de halım var zaten. Evet. Sandıklarda bir şey kalmıyor mu bu arada? Redstone meşalesi. Redstone meşalesiyle bir deney yapamayabilirim ya. Bu iksirle farklı bir iksiri birleştirmeyi deneyebilirim. Evet, mesela bununla şöyle, bu arada negatif etki yapanı da şöyle bir söyleyeyim. Negatif etkisi bunun zehiri arkadaşlar. Eğer ki bunu kötü amaç için kullanırsanız yani şöyle bu iksirin tarifini öğrenenler eğer ki zehir iksiri yapabiliyor bundan arkadaşlar yani. <laughs> Ben bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Ama bir saniye, şunu envanterimde boş yer varsa şunu arkaya atayım da gerekir arkadaşlar. <laughs> Ben bunu önce bir yani ben bunu biraz da modla yaptım. Şimdi ben boş şişeyle bu arkadaşlar ciddi normal cam şişeyle suyu aldım. Şöyle yani sonradan su aldım. Sonra bunu değiştirip üzerinde farklı patlayıcı iksirler kullandım ve bu hız iksirini elde ettim. Bu iksirleri de hemen söylüyorum sizlere. Zehir iksiri, tüy düşüşü iksir, zehir iksiri, tüy düşüşü iksiri, zehir iksirinin tersini şey yaptım zaten. Tüy düşüşünün de tersini denedim. Bir de ne vardı? Yani sanırım sadece bunları denedim. Sonrasında bu iksiri elde ettim. Neyse, bununla bunu karıştırmayı deneyelim bakalım.
Şimdi bir tane de normal cam şişe koyalım şuraya. Cam şişe. Buraya da bir Blaze tozu. Tamam. Şu an oluyor gibi. Buraya da bir şey koymamız lazım sanırım. Buraya da cam şişe koyalım eğer ki mümkünse. Mümkün mü? Yok. Pek koyulmuyor. O zaman ne yapalım? Şunu şuraya koyalım. Sanırım yani bir tık daha güçlenmiş olması lazım. Bakalım, deniyorum. Cam şişe oldu normal ya. Keşke yüzde kaç olduğuna baksaydım ama şu anki hızıma bakarsak yani bir %21 gibi bir oran olmuş olması lazım şu an. Ya %21 ya da %23 o oran olması lazım ki bu da bayağı bir sağlam sağlam bir oran yani Minecraft bakımından. Vallahi buna sevinmedim de değil açıkçası ama bunu daha çok geliştirebileceğime inanıyorum ben. Bunu yani sadece bununla kısıtlı kalmayabilirim ki bunu geliştirebilirim zaten. Ve arkadaşlar bu zehir iksirini de insan başkalarının öğrenmemesini şu yüzden istiyorum. Bu zehir iksirini de geliştirip başka ölümcül iksirler elde edebilirler. Bu zaten yeterince ölümcül mü bilmiyorum yani. Gördüğünüz gibi şu an bayağı bir zehir yiyorum. Hatta zor modu alayım. Şu an fena bir zehir yiyorum. Evet, şu an fena zehir yiyorum. Fena zehir yiyorum. Ama bakın bilim için kendimi feda ediyorum gibi oldu biraz da. Su şişesi su alabiliyor muyuz? Aa, su aldım. Su aldım. Tamam. Tamam. Ama dur su içeyim. Su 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 sakinleşmem lazım. Midem bulandı. Hayır hayır sakinleş. Tamam tamam tamam. Su işe yaradı arkadaşlar. Su işe yaradı bakın. Su işe yaradı. Su işe yaradı. Sadece su işe yaradı. Tamam. Yani kesinlikle zehir efektinin bitmesinden değil yani. Bu su şişesi işe yaradı. Zehir iksirinden bir tane daha kullanırsak da zaten hiçbir şey olmaz. Bakın mesela. Hemen suyumu da içiyorum. Ve beni koruyor. <laughs> Gördünüz mü? Evet, su hayattır arkadaşlar. Unutmayın. Tamam. Bunu sen istedin. Gel bakalım.
Ben orada değilim. Arkandayım. Evet. Şu arkadaşımızı da bir alalım. Güzel. Sizleri de almak istiyorum sahneye. Ve vuramadım. Vur. Vur. Neyse. Hayır. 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 Barut. Aa dur Barut. Barut, bununla deney yapabiliriz. Bunu iksir standına koyabiliyor muyuz? Hadi. Yes, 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 yes. Tamam, bileş tozu, bileş tozu lazım. Bileş tozu lazım. Blaze tozu. Blaze tozu. Haydi, haydi. Tamam, tamam. Şu an oluyor olması lazım da. Bir tane şuraya sürat iksirleri koyayım. İksirler şunlar zaten. Şunları şöyle. Tamam, şu an oluyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hayır. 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 Burada bilimle alakalı bir şey yapıyoruz. Bilime engel oluyorsun. Sen de bilime engel oluyorsun ama bak farkında değilsin ama. Neyse, o uzakta zaten. Bakalım. Aa evet. Evet. Geliştirdim. Vallahi geliştirdim. Patlayıcı yaptım. Patlayıcı yaptım. <clears throat> Patlayıcı yaptım. Gel. <clears throat> Gel, yaşasın. Yaşasın. Geliştirdim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar gelişti, patlayıcı yaptım. Patlayıcı yapmayı başardım. Bakın şöyle artık daha kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın. <laughs> İşte bu. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yaşasın, yaşasın. Yaşasın. Oley be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Benim istediğim de tam olarak buydu. Bu iksiri daha da daha iyi bir hale getirdim arkadaşlar. Şu an o kadar sevinçliyim ki yani. Size anlatamam bile sevincimi. O kadar sevinçliyim ben şu an. Yani gerçekten harika. Artık patlayıcı çeviklik iksirim var. Ben diğer iksirleri de patlayıcıya dönüştüreceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Yusuf diğer iksirleri de halledecek. Tamamdır ama inşallah beni kimse gözetlememiştir yani bu şey boyunca da. Şu kapı ne ya? Kapıyı daha önce ben hiç görmedim. Bakalım, bakalım, bakayım. Yok yok, bu kapıyı ben koymadım zaten de. <clears throat> Allah Allah. Ne ki bu?
Yani düz kapı gibi ama yani şöyle içinden falan geçerse bir şey oluyor mu? Aa, neredeyim? Neredeyim ben? Bir dakika. Arkadaşlar gerçekten düşündüğüm gibi oldu. Bizi farklı bir yere yolladı. Geçit bizi, ya kapı bir tür geçitmiş bizi farklı bir yere yolladı. Burası neresi? Önümü bile göremiyorum neredeyse. Yanımda meşale. Tamam. Meşale ama dur ben buradan çıkarım ki. Nasıl? Kırılmıyor. Yaratıcı modda. Bir saniye. Niye sağ tık oldu? Bakayım. Ama kırmaya tıklıyorum, sağ tıka geçiyor. Kır diyorum, sağ tık yapıyor. Dur. Az önce bug'a mı soktum ben? Ama böyle bug'a sokup kırmak da çok uzun sürer. <laughs> Buranın bir de olayı ne şimdi? Niye buradayım ben? Alo, beni buraya hapseden kişi. Sen kimsin acaba?
Merhaba.
Ha, ay, korktum ya. Öyle bir anda merhaba denilir mi? Ne oluyor? Yankı mı yaptı? Niye konuşmuyorsun? Bir ses verir misin?
Ben Ellik.
Ellik mi? Ellik kim ya? Şunu bir orta simetri bile yapamamışsın daha ya.
Benim için patlayıcı iksir üreteceksin.
Patlayıcı hız iksiri mi?
Evet.
Hayatta olmaz biliyor musun? Hayatta üretmem. Hayatta, hayatta, hayatta üretmem.
Dur, daha iyi bir fikrim var.
Neymiş?
Patlayıcı çeviklik iksiri üreteceksin.
O imkanı yok. İmkanı yok, imkanı yok. Hayatta üretmem. Hayatta üretmem.
Üretmezsen dünyanı sonsuza dek silerim.
Dünyamı sonsuza dek siler misin? Sen kimsin?
Dedim ya, Ellik.
Ellik kim?
Bir Minecraft efsanesi.
Ya. Of of. Dünyam. Gerçekten dünyamı mı sileceksin?
Evet, eğer ki yapmazsan.
Ama lütfen bak, dünyam benim her şeyim lütfen. Tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Mecburen üretiyoruz. Hadi hayırlısı bakalım.
Zehir iksirlerini de alıyorum ama korkuyorum ya. Kaç tane yapayım?
4 tane yeterli.
1, 2, 3, 4. Tamam. 4 tane. Barut. 4 tane de baruta ihtiyacım var. Bir de cam şişeye o var galiba. Evet var. Bunu yaptığıma inanamıyorum ya. Tamam. İlk önce ikisini yerleştireyim. Şimdi sen ve sen. <clears throat> Tamam. İlki hazırlanıyor.
Tamam.
Tamam. 4 tane. 4 tane patlayıcı mı yoksa ikisi zehir olabilir mi?
İkisi normal zehir olabilir.
Tamam. En azından uykuya geçtiğin için teşekkür ederim. Tamam. Şu an dolması lazım. Şu an oluyor. Evet, şu an oldu. Tamam, 4 tane de yaparım ya, sorun değil. Tamam, hemen yapıyorum, hemen yapıyorum. Sen yeter ki iste. <clears throat> Yeter ki sen iste. Yeter ki sen iste, yapıyorum. Bak. Bak yapıyorum. Yapıyorum bak. Uslu uslu. Meşale yerleştirebilir miyim?
Evet.
Tamam. <clears throat> Şöyle. <clears throat> Güzel oldu. Tamam. Bak. Bak oldu. Oldu bile. Bak. 4 tane patlayıcı iksir. Bak. Hep sözümü tuttum. <laughs> Şimdi ne yapmamı istersin?
Sen sadece tekneye bin.
Tekneye mi bineyim?
Şimdi tekneden çık ama bir yandan da W'ya bas.
Tamam. Ne? Ama burası zaten benim dünyam. Beni kandırdın mı? Ama benden zehir iksirlerini alamazsın ki.
Evet, senden alamayabilirim. Ama envanterimden kopyalayabilirim.
<coughs> Ay. <coughs> Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. <gasps> Ay, hayır, hayır, hayır. Bak bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Bu iksir çok tehlikeli. Hem zaten sevmezsin ki sen bunu.
O zaman niye istedim?
Doğru, o zaman niye? Ya hayır, hayır, hayır. Bak ya lütfen yapma, lütfen yapma. Bak bu işi konuşarak halledemez miyiz? Lütfen. Bak yani illa şey hani iksirleri kullanmana gerek.
Çok geç.
Ama hayır, bunu yapamazsın.
Yaparım.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar.
Ya ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ya? Kendi ellerimle iksirleri ona verdim ya. Daha doğrusu kendi envanterimdeki iksirleri ona teslim ettim ya. Niye ya? Böyle bir şey yapamalıydım. Zaten o blokları baka sokup kırmaya çalışsam hemencecik ya da setnemi kullanmayı akıl etsem hemencecik dışarı çıkıp kurtulacakmışım yani ama aslında kurtulamazdım ki. Dünyamı yok ederdi zaten. Of of. Hem de 1,5 dakika alıp bunları birleştirip çok güçlü bir iksir üretebilir bu. Umarım büyü yapmayı bilmiyordur. Ama bilmiyor olabilir çünkü bana yaptırdı zaten. Bilse beni rahatsız etmezdi. Ama neden bir cadıya gitmedi yani? Niye bir cadıya bana yani neden ben yani neden ben? Neden ben? Ellik beni duyuyor musun Ellik?
Duyuyorum. Sayende artık çok daha güçlüyüm.
Ya biliyor musun gerçekten benim sayemde. Gerçekten ben kendi ellerimle teslim ettim sana. Gerçekten gerçekten benim sayemde şeysin. Aa! Ay, ay hasar geldi. Hayır. Hayır. Of. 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 Fena hasar yedim. Çık buradan, çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Ya gerçekten benim sayemde aldın ya. Gerçekten. Çık. Of, boğuluyordu. Boğuluyordum az daha. Hayır hadi. Dur, su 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 iç su iç su iç su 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 su. Tamam su su sakin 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 su su lütfen su hayır su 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 hadi su su hadi su gücü hadi su gücü hadi su hayattır hadi su hayattır lütfen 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 hadi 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 hayır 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 düzelmiyor ki kalplerim eski haline geri dönmüyor bile. Hadi lütfen iç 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 lütfen. Haydi lütfen tamam tamam. Şu an biraz daha iyiyim ama her halükarda karşı iki şişeyi de dolduruyorum. Hasar almaya başladığım anda ama şu an doğdu galiba hasar. Hasar almaya başladığım an. Ah, kurtuldum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Eğer ki siz de bu videoyu beğendiyseniz benim yaptığım hatayı yapmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ve gerçekten bittik yani. Ben bittim.